Akşam Gazetesi yazarı Kurtuluş Tayiz bizimle birlikte gündemi değerlendireceğiz her zaman olduğu gibi. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler Bağdat ve Erbil'e kritik bir ziyaret gerçekleştirdi. Biz daha önce de konuşmuştuk Irak Başbakanı Mustafa Kazımi Türkiye'ye geldiğinde bunları ama bu kadar net ve detaylar yoktu tabii o zaman ortada. Şimdi daha da netleşti. Detayları Akşam Gazetesi yazarı Kurtuluş Tayiz'den alalım. Neler olacak bundan sonra?
Ee, Evet, iki ülke arasındaki işbirliği e, ortak sınır güvenliği konusunda da bir ilerleme e, sağladı. Yani gelişti. E, ta, tabii bunun bir geçmişini aslında bilmemiz lazım. Yani Türkiye için Irak neden önemli? Erbil neden önemli? E, eğer bu işin e, geçmişini bilmezsek bugün neden bu kadar e, bu işbirliğinin önemli olduğunu çok fazla anlayamayız. Bakın, terör örgütü P K K'nın e, tek varlık gerekçesi Irak'taki otorite boşluğudur. Yani bunu bilelim. Yani Irak'taki otorite boşluğu bin dokuz yüz doksandan e, Körfez Savaşı deniyor. O günden başlayan otuz altıncı paralelle Amerika'nın koruma çektiği, e, sonrasında iki bin üç döneminde Irak'ın e, Amerika tarafından işgaliyle devam eden otorite boşluğu terör örgütüne büyük bir ortam sundu. Baştan mı bunu böyle planlamışlardı yoksa e, eşyanın tabiatı gereği e, işin doğal sonucu olarak mı gelişti bilemiyoruz. Ama sonuç olarak Irak'taki otorite boşluğu e, Türkiye'nin e, başını kırk yıldır ağrıtıyor. Türkiye'de e, ya bu meseleyi çözmek için işte devletler kuruldu, başbakanlar atandı, cumhurbaşkanları geldi geçti fakat bu düzelmedi. İşte bu Mustafa Kazımi'nin başbakanlığa gelmesiyle beraber Türkiye bu ilişkileri biraz ilerletmeye çalıştı ve Türkiye'ye sıcak bakan bir isim olduğu için Kazımi ile bu işler yürüyor. Ya bundan önce yürümüyordu. Yani biz niye kırk yıldır akıl edemiyoruz işte bu ülkeyle işbirliği yapmayı falan diye söyleyenler çıkabilir ama ya mesele şu.
Hı.
Türkiye'ye sıcak bakan bir başbakan olduğu için Kazımi, Türkiye bir mesafe kaydetmeye çalışıyor. Tabii Türkiye'nin bölgede ağırlığı da artmış durumda.
Hı hı.
Irak'ta da etkinliği ve ağırlığı artmış durumda. Yani dünyada etkinliği, ağırlığı artan bir devletle karşı karşıya Irak'ta zaten bugün artık. Yani Türkiye, Tayyip Erdoğan'a, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne baktıklarında güçlü bir devlet görüyorlar ve beklentileri var. Kazımi'nin beklentisine e, ticaret, sınır ticareti özellikle, e, Irak'ın e, inşasına Türkiye'nin vereceği katkı ki Kuveyt Konferansı'nda daha önce Türkiye böyle bir taahhütte de bulunmuş. <clears throat> Türkiye'nin ama beklentisi terörle mücadelede ortak bir e, işbirliği. Yani Akar'ın e, Bağdat'ı ziyareti bu anlamda böyle bir arka plana sahip.
Hı hı.
E, daha önce geliştirilen e, ilişkiler biraz netice vermeye başladı. E, Türkiye'de sonuç alabilir miyiz diye e, Akar ve Genelkurmay Başkanımız e, Bağdat'a bir ziyaret gerçekleştirdi. Irak Cumhurbaşkanı Berham Salih, Milli Savunma Bakanı yetkilileri ve Başbakan Kazımi ile görüştüler. Bu görüşmelerde e, yani iki ülkenin ortak sınırında e, terör e, kaynaklı bir problem var. Biz bunu bir çözelim e, dediler ve bunun için de bir güvenlik anlaşması üzerinde anlaştılar. Ortak sınır güvenlik anlaşması. Bu, bu, bu tabii önemli bir adım. Yani buraya geleceğim. Ama terörle mücadele dediğimizde e, göz ardı edilemeyecek diğer bir merkez ise Erbil.
Hı hı.
Yani bu anlattığımız hikayenin içinde Irak'taki otorite boşluğunun yüzde sekseni Erbil, Türkiye sınırına yakın olan işte Kuzey Irak bölgesi. Ee, biliyorsunuz dünden bu yana tartışılıyor ve hala sosyal medyada da önde gelen konulardan biri bu. Ee, Sayın Milli Savunma Bakanımız e, gitti Erbil'de Barzani ile görüştü. Barzani, Irak Kürt yönetiminin eski başkanı ve K D P'nin e, mevcut e, genel başkanı. E, onun yeğeni var, Başbakan e, Mesrur Barzani ve Irak Kürt Bölgesel Yönetimi'nin e, şu anki başkanı ise Neçirvan Barzani. E, bunlarla tek tek görüştüler. E, Erbil de e, bu terör örgütü e, meselesinde aslında son haddine gelmiş durumda. Yani çok rahatsızlar. Fakat bugüne kadar da biraz Amerikan baskısı üzerinden P K K'ya çok da fazla bir şey yapamıyorlardı. Yani şunu bilelim. P K K'ya Amerikan koruması var. Ve yapabilecekleri, herkesin yapabilecekleri sınırlı. Irak'taki hükümeti P K K <coughs> P K K ile işbirliğine iten Amerika. Yani <coughs> Erbil'i de keza öyle. Erbil'i de yani P K K'nın üstüne gitmemesi için sınırlayan, zorlayan Amerika'ydı. Ya Amerika'nın işte Suriye'deki bölgedeki kuvvetleri diyebilirsiniz, işte Irak'taki kuvvetleri diyebilirsiniz. Ya bu, bu, bu aşılmaya başlandı ancak. Yani Bağdat'ta aşılmaya başlandı, Erbil'de de aşılmaya başlandı. Hulusi Akar'ın dönüşünde yaptığı ben e, konuşmayı, e, basın toplantısını e, dinledim. E, Ve benim aklımdaki e, noktaya gelindiğini fark ettim. Yani benim aklımdaki nokta buydu. Türkiye e, artık konjonktürel olarak bölgenin koşulları gereği öyle bir güç elde etmiş, öyle bir inisiyatife sahip ki e, yani terör örgütünü artık e, tümden bitirebilecek e, bir aşamaya gelmiş durumda.
Hı hı.
Ve Hulusi Akar'ı dinlerken onu fark ettim. Yani şöyle diyor Hulusi Akar, artık biz Bağdat'la, Erbil'le yaptığımız bu görüşme ve anlaşmalarla bu terör örgütünün artık hiçbir yere çıkamayan, başını çıkaramayan bu terör örgütünün sonunu getireceğiz.
Kaçacak bir yeri kalmadı.
Evet, yani bu işin sonunu getireceğiz evredeyiz. Yani Türkiye böyle bir evreye geldi. Bakın son kırk yıldır Türkiye hiçbir zaman terörle mücadelede böyle bir noktaya gelmemişti.
Hı hı.
Yani biz terörü bitirebilme e, noktasına e, gelmeyi bırakalım. E, teröre tavizler verecek noktaya gelmiştik. Ve oradan bugün artık e, son kırk yıldır ilk defa bu büyük başarı elde edilmiş durumda. Ama bu böyle temaslarla mümkün olabiliyor. Bir, kararlılık. Yani biz bu terörü bitireceğiz kararlılığı. Devlette eskiden bu kararlılık var mıydı? Zaten problem oydu. Devlet içinde fitne vardı. Devlet içinde FETÖ vardı. Paralel yapılar vardı. Şu yapılar vardı. Bu yapılar vardı. Şimdi bu aşıldı ve devlet bu meseleyi e, tümden bitirmekle e, bitirmekte kararlı. Zaten teknolojik olarak da sahip olduğumuz imkanlarla terörü bitirdik. Türkiye'nin, bakın Türkiye'nin içinde terörü bitirdik zaten biz.
Hı hı.
Yani bunu hiç konuşmuyorlar. Bakın kırk yıldır Türkiye'nin başına kalktılar. Türkiye terör ne olacak, bu terör ne olacak diye. Ama Türkiye, Türkiye içinde terörü bitirdi. Bir Allah'ın kulu bunu konuşmuyor. Terörü bitirdi. Bakın yani abartılı bir şeyden bahsetmiyorum. Türkiye içinde terör bitti. Yani geçen gün işte yine rakamlar vermişti Sayın Süleyman Soylu. İşte birileri köstebek gibi girmişler mağaralarda, üç beş kişi kalmış. Onun dışında kimse e, başını çıkarıp dışarıda herhangi bir terör eylemliliği, terör hareketliliği içine giremiyor. Bakın Türkiye'de bunu bitirmiş durumda. Ve bunun kaynağı zaten e, Irak ve Suriye. Yani Irak'ta şimdi Suriye'ye sıçratmaya çalışıyorlar. Türkiye kendi Irak-Türkiye sınırında bugüne kadar terörün kaynağı diyebileceğimiz otuz kırk tane kamp vardı. Terör kampı vardı. Türkiye bu terör kamplarının hepsini temizledi. Yine de, <laughs> bu hayal edilebilecek bir gelişme değildi bakın. Yani Türkiye'nin elde edebileceği, sağlayabileceği bir gelişme olarak görülmüyordu. Hayal dahi edilmiyordu.
Hı hı.
Türkiye bunu başardı. Irak Türkiye sınırındaki bütün terör kamplarını temizledi. Ha bunu ne yapıyor? Diyor ki e, bu işi yarım bırakmayayım. Tamamlayayım.
Hı hı.
Terör konjonktürel olarak bugün zayıfladı. Yarın tekrardan güçlenme evresine girmesin. Irak ve Erbil'le, yani Bağdat ve Erbil'le bu işi görüşerek bu ülkeler üzerindeki etkinliğimizi arttırarak, gücümüzü arttırarak, işbirliğimizi daha da derinleştirerek bir ilerleme, yani bu terör meselesinde de yüzde yüz sonuç alma yönlü bir politika izliyoruz. Ve e, bu Bağdat ziyareti, Erbil ziyareti e, Türkiye'ye önümüzdeki baharla beraber Kandil'i tümden bitirme, son stratejik darbeyi vurma imkanı, şansı tanıyor. Türkiye böyle bir güçlü noktada. Bu başarı da dediğim gibi bakın kırk yıldır Türkiye böyle bir noktaya gelememişti. Böyle bir evrede durmamıştı. Şu an ama çok güçlü bir terör karşısında çok güçlü bir inisiyatif elde edilmiş.
Akşam Gazetesi yazarı Kurtuluş Tayiz bizimle birlikteydi. Türkiye-Erbil, Türkiye-Bağdat işbirliğini, ortak e, sınır güvenlik anlaşmasını konuştuk. Teşekkür ediyoruz katkı ve katılımlarınız için.
Ben teşekkür ederim.